Hepinize merhaba arkadaşlar. Kardeşler kanalında oyununa hoş geldiniz. Ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte F S on dörtte saman balyaları nasıl yapılacak onu göstereceğim. İlk önce F S on dördü açıyoruz ve şu, bu, bu, hayır, bu ve bunu almanız gerekiyor. Ben hepsini aldım ve oradaki işçilere veriyorum. Sonra bunu da arkasından yapmaya başlıyorum. Böyle şu şekilde arkasından yapmaya başlıyorum. Samanlar çıkıyor tek tek. Yapıyorum. Bir sıra daha yapalım. Bak gördüğünüz gibi saman balyası orada. Bir sıra daha yapıyorum. Ve traktör ile e, saman balyalarını toplamaya başlayacağım. Ve nereye götürüleceğini göstereceğim size. Kanala abone olup video beğenmeyi unutmayınız. Bu kadar yeterli. Şimdi bunu alıyorsunuz. Arkasındaki e, saman balyası toplama ile birlikte. Sonra V harfine basıyorsunuz ve aldık. Bir tane daha alayım. Bunu da aldık. Bir tane daha alayım. Şuradakilerini toplayayım. Sonra nereye götüreceğini göstereceğim. Bunu da aldık. Ve şimdi nereye götüreceğini göstereceğim size. Buraya geliyorsunuz. İnek işaretinin olduğu yere geliyorsunuz ve bırakıyorsunuz, kendi kendine tanımlıyor. Sonra para geliyor. Geldi gördüğünüz gibi. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bye.